Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce videolarımı beğeniyorsanız abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve bol yorum yapmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin 14. bölüm çekimlerinden yeni video görüntüler geldi. Yalı Çapkını 14. bölümde Yalı Bahçesi'nde Seyran ve Ferit sahnesinin çekimleri gerçekleşiyor. İşte yeni gelen video görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.